Sen ne söylediğini zannediyorsun? Bu evliliğin gerçek bir evlilik olmadığını da olmayacağını da sana defalarca söyledim. Sense tutmuş kızıma bir kardeşi olma ihtimalinden bahsediyorsun. Aklına girmeye çalışıyorsun.
Hira bak.
Artık yeter. Kızımı kendi isteklerine alet edemezsin. Sahra'nın duygularıyla oynayamazsın. Buna izin vermem.
Benimle iki yabancıymışız gibi konuşma.
Gerçekten karı koca da değiliz ama. Beni çok zor bir durumdan kurtardın. Bunu unutamam. Ama şimdi bu yapmaya çalıştığın şey...
Çok mu aşağılıkça? Sana aşık.
Senden rica ediyorum. Kızımın kafasını karıştırma.
Açık olsana sen bana bir. Seni öfkelendiren şey Sahra'ya söylediklerim mi? Yoksa bunları Orhun'un duymuş olması mı?